Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte e, sıfır Y N'den G T A Vice City oynayacağız. Ve burada ben bir tane araba sipariş ettim. Gelmiş, süper oldu. Hemen arabayı binip gideceğiz. Ev alacağız. Diyeceğim de para yok. Şurada görevler var ama görevler için şu anda girmek istemiyorum. Ambulans değmek istemiyorum. Acından ölüyorum. Onun için de ambulansta birazcık işleyip para kazanacağım. <coughs> Arkadaşlar bu arada öskürdüğüm için özür dilerim. Birazcık boğazım gıcıklanıyor. Ben, ben şimdi oraya çatayım. Hastanenin yerini de size göstereyim ilk önce, bakın. Arkadaşlar Vice City'de tabii ki de hastane şu yerim var ya, tam şunun. Tam işte burasında hastane göreceksiniz size. Hemen ben gidip oraya geliyorum. Bay bay. Evet dostlar, ben geldim ve burası size göstermek amacında arabamı şuraya koyacağım. Çünkü hem ben şuraya getirene hızlı sürüyorum ya. Ondan araba kalsın şurada. Şuradan da bir adam dövmeyeceğim ya. Gel lan gel. Kafasını kırarım şunun bir ilk önce. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel. İşte bu para. Neyse. on altı lira.
Canı çok sıkkındı.
Arkadaşlar şurada yukarıda şey gösterecek. Onu buraya bastığınız zaman size hastanenin şeylerini gösteriyor. Ama ben şimdi yapacağım. Siz de görürsünüz. Göstereyim. Bir tanesini yaptıracağım. Ondan sonra da ben kendim hızlıca yapacağım. Çünkü e, çok ben bu yolları da ezberledim artık. Hepsini biliyorum yani ev taraflarımı. Başlıktan da bir tane ev veriyor da. Aslında vermiyor. İlk görevimizde bir tane görevler var ya, onlarda e, bir tane görev oluyor böyle şey gibi, dövmeciye giden bir yol gibi bir şey oluyor. Oraya giriyorsunuz diye ondan sonra da bir de görüyorsunuz ki e, size oradan hemen ev veriyorlar. İkinci görevde size başarı veriyorlar. Evet arkadaşlar, benim kırmızı yok yaklayacaksınız. Ben hepsini yapıp geliyorum. Evet dostlar, ben para yaptım ve bin üç yüz otuz beş falan yaptım işte. Şimdi size şurada yeşil evlerin satılık olduğunu göstereceğim. Nasıl alınır onu göstereceğim size şimdi. Ve sonra gidip kıyafet alacağız. Sonra da araba değiştirelim. Çünkü bir de gördüğüm eşya yaparken, para yaparken bir de göreyim. Nerede para hepsi gitmiş. Gitmiş işte, ne yapalım arkadaş. Şimdi arkadaşlar şurada şey, şey milyonlar gibi bir şey gösteriyor ya. Ona basıyorsunuz, bu bin dolar. Ben aldım mesela.
Mesela ben bunu şu anda alabiliyorum.
Ama korkmayın lütfen.
Neden alınmıyor lan? Lan bu bir milyondu arkadaşlar. Neden bu on milyona kaçmış?
Sebebi
Vallahi on milyona kaçmış arkadaşlar. Lan bu bir milyondu. Abi neyse ya. Gidip kaçacaksa gidelim. Vallahi burada bir tane sıkıntı var. Hadi bakayım yavrum. Neyse. Şuradan o zaman gidelim bugün. Bugün para da ev böyle ev alamadık ama ev ben biriktiririm parası. Onun için de yaparız işte bir şeyler. Ama ilk önce kıyafet giyinelim. Ondan sonra yaparız işler. Bir şeyler yani. Bu arada benim bir tane evim var. Oraya alacağım ben. Ucuza bir milyona satılmıyor yani, ucuza satılıyor. Onun için de oraya almak fikrindeyim. Şaka var mı şaka? Ubala karka. Sen Allah şaka gel bura. Üf be, şakalara bakın dostlar. Heç be G T A'da belə, G T A Vice'de heç belə bir şakalar yoxdur dostlar. Ya sizin üçün o qədər ya araşdırmışam.
Ne sıklıkla yaşanıyor bu bayılmalar?
O qədər modlar yükləməmişəm amma təzə Vice'de dedi ya, bu çox yaxşı Vice'de dostlar. Hilədən yükləmişəm çünki. Aski var mı dostlar, bakalım bir.
Müsaade eder misin? Seni muayene edebilir miyim?
Yok, bunu istemez arkadaş. Artist gibi göründü la. Ya o biz kötüse bunu alırız. iki yüz iki yüz zaten. Bir şey yetmez hepsi. iki yüz yirmi lan bu. Ya bu yakışmadı ya. Bir saniye alacağız.
Ayağının altına minik bir iğneyle baskı uyguluyorum.
Şimdi şunu alalım o zaman. Şunu, evet, bu güzel. Aferin bana. Güzel bir şey ya. Şimdi şey alalım. Ne kol nedir onun? Ee, şey evet şu olacak evet. Şöyle zincir olsun be.
Hayır, hissetmiyorum.
Aldım gitti valla. Para bende bende varsa harcıyorum hepsini. Sizin için arkadaşlar. Hep bütün paramı harcayacağım sizin için. Altın bile e, saat alacağım arkadaşlar sizin için.
Muayene etmeme izin ver.
Altın saat alıyorum bak. Evet, şimdi ne alsak kıyafete geçelim de. Paranın çoksu gitti. Şimdi bakalım bu ne? Uf be. İyi durdu ama ya.
Yok böyle olmaz, böyle olmadı, tamam. Baktım olmadımış. Yüzün çevirince yakışmadı ya. Şu ne?
Bacaklarındaki hissizliğin sebebi geçirdiğim beyin buna bağlı olarak
Bir bakalım. Uy mamadan. Arkadaşlar bunu basayım alayım valla. Aldım gitti. Şimdi ise şalvara geçelim. Ayakkabı zaten bende hazır. Onun için de gerek yok. Ne alsam? Şalvar hiç şalvar yok ya. Vallahi yok. Hadi be bu olsun. İşte bu arkadaşlar. Ayakkabı da yapalım sonra bitti iş. Adamımız Freknik demeyeceğim artık şuna. Öyle alalım.
Beyindeki kan damarlarından beyne kan sızması sonucu oluşan bir durumdur.
Evet. Ve arkadaşlar adamımızın hali söz gösteriyoruz ve oyun bitiyor. Videomuz bitiyor.
Gökçeciğim korkma.
Bu kadardı.
Hiç Bütün tetkikleri yaptım.
Abiye ödedim ben, bakın arkadaşlar.
Test sonuçlarında da anormal hiçbir bulguya rastlamadım.
Şunun güzelliğine bak abi.
Doktor Bey, ben bir şey anlamıyorum.
Uf be. Buraya hep geleceğim ha.
Beyin kanaması sonrası hemorajik dediğimiz türden inmeler yaşanabilir.
Neyse çıkalım. <sighs> Evet dostlar bu kadardı. Evet.
İyileşme sağlanıyor.
Yanında başka bir şey yapacaktım. Ama benim çok hoşuma gitti. Her seviye içinde başka bir video yapacaktım. Ama bunu atmayın dedim ya. Hatırıma için sıfır RAM var idi. Azalttım dövmeler için hepsini yok bastırdım işte. Sizin için de bu tavsiye olsun dostlar. Ve hepinize bay bay.
Hastane tedavisi gerektiren bir durum olmaz. Burada olmamızın ne faydası olacak yani?
İyi seyirler.